on dört Mayıs iki bin yirmi üçte yapılacak olan yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden Erzincan Milletvekili adayı olan Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül'ü partililer, Erzincanlı hemşerileri, sevenleri coşkuyla karşıladılar. Erzincan'ın girişinde konvoyla karşılanıp şehir merkezinde bulunan parti binasının önünde toplanan halkı selamlayan Cumhuriyet Halk Partisi Erzincan Milletvekili adayları Mustafa Sarıgül ve Ufuk Aktaş yoğun ilgi görmeleri sebebiyle mutlu olduklarını söylediler.
Vekillerimiz Sayın Ufuk Aktaş, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımız Sayın Erdem Topçu.
Mustafa Sarıgül yağmur altında seçim otobüsünün üzerinden bir konuşma yaptı.
Hak peşinde, adalet peşinde koşan ve gerçekten bir değişim umuduyla bu meydanı onurlandıran ve şereflendiren, bu mübarek günde bizi yalnız bırakmayan bütün hemşehrilerime hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Sayın, Sayın Cumhurbaşkanımıza söz verdim. Ben buraya geleceğimi kendisinden öğrendim. Dedi ki Sarıgül, etrafı dağlık diyorsun, ortası bağlık diyorsun, rüzgarı sert, delikanlısı mert diyorsun, baba ocağına gideceksin. Ve, ve bugün buradan Sayın Cumhurbaşkanım Kemal Kılıçdaroğlu'na şu sözü veriyorum. Erzincan'ımızda hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden Allah'ımın bana verdiği güçle çalmadığım kapı, sıkmadığımız el kalmayacak.
Ellerim gülizarında, benim sarı gülüm Erzincan'da. Gönlüm cayır cayır yansa narında, ocağında külüm Erzincan'da.
Hiç merak etmeyin. Görüyorum, bakıyorum. Üç buçuk saatte Erzincan'ımıza geldim. Baba ocağına geldim, ata ocağına geldim. Ama şunu bilesiniz ki, şunu bilesiniz ki Erzincan'da kalıcı olmaya geldim. Bir tek gün, bir tek gün, bir tek gün bir hemşerim hangi partiye mensup olursa olsun Ankara'ya geldiği zaman otelde bırakmam, benim evimde yatacak. Başka yerde yatamaz.